İslam geleneğinde muhteşem bir metafor vardır. İnsan bedeni bir şehre benzetilir, bir ülkeye benzetilir. Kalp bu ülkenin sultanıdır. Akıl sultanın veziridir. Gözler şehrin kapılarını veya ülkenin sınırlarını bekleyen bekçilerdir. Kulaklar sultanın habercileridir. Dil hem sultanın hem vezirin tercümanıdır. Dijitalleşme ile birlikte beden ülkesinde bir darbe yaşandı. Ülkenin sınırlarını gözetmekle görevlendirilen bekçiler, yani gözler, beden ülkesinde bir darbe yaptılar. Kalp dediğimiz sultanın egemenliğine ve akıl dediğimiz vezirin yönetimine son verdiler. Beden ülkesinde gözler yeni bir egemenlik kurdular. Buna görsel egemenlik diyoruz. Görüntü toplumu inşa etmek üzere, görme biçimlerini değiştirmek üzere göz adını verdiğimiz beden ülkesinin sınırlarını gözetmekle mükellef olan bekçiler darbe yaptılar. Darbe yaptıktan sonra kararlar aldılar, kanunlar çıkardılar. Darbecilerin ilk aldığı karar görme biçimini değiştirmek. Eskiden göz akla ve kalbe tabi idi, artık akıl ve kalp göze tabi olacak dediler. Birinci karar bu. Göz dedi ki, daha önce ben görme işini akılla beraber yapıyordum, ona nazar diyorduk. Benim kurduğum yeni ülkede nazara yer yok dedi. Daha önce kalple beraber görme işlevini yürütüyordum, ona basar diyorduk. Nazar ve basar yok dedi. Öyle düşünceyle, tefekkürle, istidlal ile görme biçimine ru'yet diyorduk. Şimdi artık ru'yet de yok. Ben sadece bakacağım dedi. Ve artık benimle bakanlar ne şahit olacaklar, ne müşahit olacaklar, ne nazır olacaklar, ne de basir olacaklar. Benimle bakanlar ya izleyici olacak, ya seyirci olacak, ya da temaşacı olacak dediler. Darbeciler dediler ki sadece akıl ve kalp yetmez, diğer bütün organlar da benim emrimin altına girecek. Hatta bütün duyuları da ben yöneteceğim dedi. Artık işitme işini de ben yapacağım, tatma işini de ben yapacağım, konuşma işini de ben yapacağım, dokunma işini de ben yapacağım. Ve göz aynı zamanda işiten bir kulağa, konuşan bir dile, dokunan bir ele dönüşmek istedi. Ve göz dokunan ele dönüştü, konuşan dile dönüştü, işiten kulağa dönüştü. İşittiklerimizi de artık suret üzerinden, konuşmalarımızı da artık suret üzerinden şu anda yaptığımız gibi yapmakla bizi baş başa bıraktı. Darbeciler üçüncü bir karar aldı. Bu karara da mülkiyet kanunları diyelim. Göz dedi ki ben gördüğüm her şeye malik olmak istiyorum. Mülkiyeti bana geçecek dedi. Görmekle yetinemem, ben gördüğüme göz dikeceğim, sonra göz koyacağım dedi.
Yani mülkiyeti ele geçirmeye çalıştı ve her şeye malik olmaya çalıştı. Göz mü surete malik oluyor, suret mi göze malik oluyor, o tartışılır. Ve göz bir nazar, bir basiret, bir ibret aracı olmaktan çıkıp bir şehvet aracı olmak için karar verdi. Sonra dördüncü bir karar aldı. Göz dedi ki akla, benim görmediğime inanmayacaksın. Kalbe de dedi ki benim görmediğime teslim olmayacaksın. Sadece maddi alemin varlığını kabul edeceksin. Gayb ve melekut alemini, manevi alemi ben görmüyorsam yoktur. Burada da inançlarla ilgili kararlar aldı yani. Darbeci gözler bir de dinle ilgili karar aldılar ve dediler ki görmediğime inanmayacaksın, görmediğime teslim olmayacaksın dediler. Ve aslında her türlü tanrı tanımazlık, her türlü ateizm ideolojisi, her türlü putperestlik aslında bu darbenin bir eseri olarak ortaya çıktı yani. Darbeciler işgallerine devam ediyorlar. Dijitalleşmenin gücünü eline alan bekçiler, yani gözler, beden ülkesinin sultanını alaşağı ettiler, vezirin yönetimine son verdiler. Diğer duyuları da teslim alarak yönetimlerini devam ettiriyorlar. Çare ne? Çare gözün ihanetine son vermek. Göz hain mi? Hain. Kim söylüyor? Allah. Ne diyor? يَعْلَمُ خَائِنَةَ الْاَعْيُنِ. Allah gözlerin ihanetini bilir. وَيَعْلَمُ مَا تُخْفِي الصُّدُورِ. Göğüslerin sakladıklarını da bilir. Bu gelişmelerden sonra ben Nur suresinin ayetlerini farklı tercüme ediyorum. وَقُلْ لِلْمُؤْمِنِينَ يَغُضُّوا مِنْ أَبْصَارِهِمْ. Şimdiye kadar şöyle çeviriyordum. Müminlere söyle gözlerini sakınsınlar. Artık şöyle çeviriyorum. Müminlere söyle kendilerini gözlerden saklasınlar, sakınsınlar. Beden ülkesini gözlerden sakınsınlar. وَقُلْ لِلْمُؤْمِنَاتِ يَغْضُضْنَ مِنْ أَبْصَارِهِنَّ. Mümine kullarıma da söyle, onlar da bedenlerini gözlerden saklasınlar. Gözlerin ihanetinden, onların kem bakışlarından sakınsınlar veya saklasınlar.